Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Horses oynuyoruz. Yani Horses. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz hatta. En son bu atı büyütmeye çalışıyorduk ve Belinay'ın YouTube kanalına bakarsanız Belinay büyüttü. Ama o videoyu şu an yayınladım mı bilmiyorum. Şimdi 20 tane isteğimiz gelmiş. Yemek yemek istiyormuş. Ona şundan yedirelim. Evet, kum gibi bir şey bu. <laughs> Ne olduğunu bilmiyor. Yani bilmiyorum. Saman galiba. Evet. İnce <laughs> ince ince samanlara benziyor. Cookie cherry. Su içmek istiyormuş. Günlerdir oynamıyorum. Sizinle birlikte oynamak istedim. Evet, şu an ikiz de geldi.
Evet, merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Ceylin'in ikiziyim.
Evet, hiç bilmiyorlardı. <laughs>
<laughs> Gerçekten. Neyse şimdi.
Videoyu yayınladın mı?
Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum.
Ha.
Benim YouTube kanalım Belinay ve Hayvanları. Abone olmayı unutmayın. Bir de ben de bu Horse Riding Tales onu da atacağım. Onları da atacağım. O da annemin telefonun hesabından atacağım. Yani Belinay ve Hayvanlarına abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, ben alta zaten kanalın adını yazacağım. Duyamamış olabilirsiniz. Belinay'ın da işte kanalın adını yazacağım arkadaşlar. Öyle bulabilirsiniz. Zaten ilk başta B harfli bir şey çıkıyor. Ona basarsanız
Daha resmi yok.
evet, daha resmi yok. Ona basarsanız ilk baştakine hemen çıkıyor zaten. Evet. Bu arada Belinay yeni bir YouTube kanalı açacak. Böyle oyun videolarında o hesabını atacak, değil mi? İkiz.
Evet.
Evet. Hemen böyle. Şu an isteklerini yapıyoruz bu arada arkadaşlar. Bize yıldız verecek bir sürü. Tam 5 tane yıldızımız oldu ve level 4 oldu. Evet, bizim level 5, ay level 6 yapıp onu büyütmemize daha çok var. Hemen yıkayalım o zaman. Ama bugün yapmayı düşünüyorum. Çünkü Belinay da bugün yaptı. Yani ikiz.
Ama kaçıncı leveldesin?
Ben şu an 4'teyim.
14, 18 saat falan uyutma şeyi var.
<laughs> Aa,
Onu geçtin mi?
bugün de mi var?
18 saat uyutma.
Arkadaş 8 saat değil miydi? 18 mi oldu? 8 saat o. Neyse arkadaşlar. Uyuma şeyi ama daha gelmedi.
İnşallah level 6'ya kadar da gelmez yani.
Geliyor. Level 6'da da
Ya. Arkadaşlar hemen yapmamız lazım. Gelmesini pek istemiyorum.
Videom şu an hayvanlarla ilgili videom çok hızlı yükleniyor. Lütfen abone olun arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Ne olur
Havuç yemek istemiyor arkadaşlar.
kanalımda bu arada neden kanalımı açtığımı söyleyeceğim. Lütfen bir bakarsanız, sadece bir kere bakarsanız yeter. Videomu izleyin. Tabii bir tane bebekle videom var da. O önceden atmıştım. Ne olur. Bakın ne olur gerçekten.
Evet, belki duymamış olabilirler. Ne sonra söylersin videonun kapanışında. Arkadaşlar video 4 dakika olmuş. Habire bunu kontrol ediyorum.
Ben de.
Çünkü en fazla 19 dakika oluyor. Siz de görüyorsunuz. Size de söylüyorum zaten. Evet, şimdi hareketler yaptırıyoruz ona. Ve ben bunun uyumasını istemiyorum. Neden uyuyorsun? Yanında da kedimiz at gibi oturuyor maşallah. Arkadaşlar ayaksız gibi, atlar gibi oturmuyor mu ama? Şimdi normal bebek gibi oturmaya başladım. Böyle bir değişik bir at gibi, sonra kedi gibi, sonra köpek gibi bir hayvan.
Şimdi Paşa ile videomu paylaşacağım.
Paşayla.
Evet, Paşa.
Arkadaşlar bu arada şöyle yeni bir şeyimiz açılmış. Böyle ayaklarını hareket ettiriyor. Böyle dans edermiş balerinler gibi gibi gibi. <laughs> Evet, bakar mısınız? Yukarıda da kargalar var. Görenleriniz var mı? Anam. Evet, devam ediyoruz. Bunu da yaptık ve level 5'e gelmesine arkadaşlar çok çok az kaldı. Hareketlerini yaptırmaya devam edelim.
Şu an 3 videoyu aynı anda yüklüyorum.
O arkadaşlar bu arada benim kanalımda da bu aralar fazla video gelebiliyor. Yani gelecek. Benim kanalımda da şu an yükleniyorlar ve uyumak istiyor. Arkadaşlar o zaman biz videomuzun sonuna gelelim. 6 dakika uyumak, 6 saat uyumak istiyor. Yani çok bence bu oyuna göre.
Sonra 18 saat.
Arkadaşlar bence bu bayağı bir çok yani.
Evet.
Çünkü yani garip. Gerçek atlar bu kadar uyuyor mu bilmiyorum tabii. Evet neyse son bir fotoğrafımızı çekip o zaman videonun sonuna gelelim. Videonun kapanışına.
<laughs> Köpeğimle çok eski video. <laughs> Gerçekten arkadaşlar. <laughs> Siz geldiyse özür dilerim. Eski bir video.
Evet, karnına bakar mısınız?
Diyeceğim, ben videoyu sessiz yapacağım.
Evet, böyle bir kapanış olsun o zaman. Evet, yeter bu kadar. <laughs> Şimdi çektiğimiz fotoğraflara bakalım mı? Ay pardon. Bakabiliyor muyduk onu hatırlamıyorum.
Evet, Arap'la da videomu <laughs> paylaşacağım. Ama onu daha sonra.
Arkadaşlar bu kaçıncı seviyede açılıyormuş ya da neyle parayla açılıyormuş. O zaman şöyle bir kapanış yapacağım. Fotoğraf çekerek değil tabii ki. Böyle atımı göstererek. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Anam. <laughs> Atın yaptığı hareketlere bakar mısınız?
Abone olmayı, beğenmeyi, like tuşuna basmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz.
Ben burada YouTube kanalımı söyleyeyim. Belinay ve hayvanları. Resmim yok, sadece B resmi var, mavi. Lütfen ama lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun ne olur ne olur arkadaşlar. Zaten orada bir tane bebekli videonun en üstünde bir tane sadece kendimin olduğu bir video var. Ondan da görebilirsiniz arkadaşlar neden YouTube kanalımı açtığımı. Bu şekilde teşekkür ederim arkadaşlar. Beni de dinlediğiniz için ne olur abone olun. Görüşürüz. Benden bu kadar.
<laughs> Evet, görüşürüz.